Merhaba arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Bir Ramazan'ı ve akabinde bayramı geride bıraktık. Ramazan dolayısıyla biraz fıtrat eğitim sistemi ile ilgili videolarıma ara verdim. Ancak e, buna ara vermekle birlikte Ramazan'a özel Kur'an-ı Kerim e, dersleri çektim. E, kanalıma abone olup e, takip edenler bu Kur'an-ı Kerim derslerimi görmüşlerdir. Sıfırdan aldım. Bir öğretmen edası gibi, sanki ilkokullara anlatır gibi pedagojik, pedagojik e, bir usulle e, tek tek inşallah e, Kur'an-ı Kerim'i tecvidli olarak ta surelere kadar talimini yaptık. Tabii inşallah bundan sonra da ara ara e, devam etmeyi düşünüyorum Kur'an-ı Kerim'i bitirene kadar. Çünkü Kur'an-ı Kerim bizim kılavuzumuz arkadaşlar. İbadetlerimizde okuduğumuz sureler burada mevcut. E, o zaman doğru okuyup e, e, doğru bir kıraatla e, öğrenmekte fayda var e, diye düşündüm. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Şimdi gelelim fıtrat eğitim sistemine. Şimdi fıtrat eğitim sisteminde bugüne kadar arkadaşlar genelde yani gerekçe, niçin fıtrat eğitim sistemi sistemi öneriyorum Türkiye'de ben? Bunun kaynaklarını anlatmaya çalıştım. İşte Maslow'un Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini gerekçe olarak gösterdim. Çoklu zeka kuramını gerekçe olarak gösterdim. İşte yapılandırmacı öğretim yaklaşımını gerekçe olarak gösterdim. Şimdi bugün de inşallah sosyal öğrenme, yani gözlem, taklit, model yoluyla öğrenme yaklaşımından bahsedeceğim. Tabii bunu anlatırken ben bir dört beş tane video çekeceğim. Çok geniş bir alan arkadaşlar. Yani sosyal öğrenme o kadar geniş ki ne ve o kadar da önemli ki gerçekten çok önemli arkadaşlar. Dikkatle tüm videolarımı sırayla e, izlemenizi öneriyorum. Abone olmadıysanız mutlaka abone olunuz. Özellikle yakınlarınıza bakın. İşte büyükseniz eşinizden, çocuklarınızdan, yakın akrabalarınızdan, öğretmenlerinizden, tamam mı? Tüm e, yakın arkadaşlarınıza bu kanalımı da bu videolarda önererek inşallah takip edip dinlemenizi öneriyorum. Gerçekten e, çok önemli. Yani günümüzde sosyal medyanın etkisini siz de biliyorsunuz. O kadar e, etkili ki e, demek ki sosyal öğrenme de o kadar etkili bir öğrenme e, yöntemi. E, önemli bir kuram. E, bundan dolayı e, gerçekten çok önemli olduğunu söyleyeyim ve başlayayım. Şimdi arkadaşlar özellikle insan ve diğer canlılara baktığımızda yaratılışça yani fıtraten sosyaldir. Değil mi? Hepsini incelediğimizde işte karıncaları çalışma sistemine bakalım. Kuşların gezme ihtiyaçlarını giderme şekline bakalım. Diğer e, canlıların yani bitler mi dersiniz, pireler mi dersiniz, Yani ne derseniz, diğer e, affedersiniz e, dört ayaklı canlılar mı dersiniz, gerçekten sosyal olduklarını ve birçok ihtiyaçlarını giderirken, değil mi, böyle beslenme, yeme, içme gibi ve barınma gibi ihtiyaçlarını giderirken sosyal e, olarak öğrendiklerini ve devam ettiklerini görüyoruz. İşte bu durum etkileşimi doğumdan ölüme kaçınılmaz e, kılmıştır arkadaşlar. Yani fıtraten birçok ihtiyaca sahip insan işiterek ve görerek bedensel ve beyinsel anlamda bakın birçok yeteneğini geliştirir bu süreçte. Bu sosyal öğrenme sürecinde ve öğrenir. Bu öğrenme faydalı da olabilir tabii, faydasız da olabilir. Yani burada bu kuramda arkadaşlar göz ve kulağı kullanmak çok önemlidir. Yani doğumdan itibaren, doğumdan itibaren hatta doğmadan önce yani kulağın özellikle işitmenin, tamam mı? Ee, tabii sadece sosyal e, öğrenmeyle birlikte diğer e, kuramlarda da olduğu gibi yani beynin ve diğer yaratılışta olan e, organların da aktif olduğunu e, unutmamak gerekiyor. Yani burada göz ve kulak o kadar etkin ki doğum öncesinden itibaren aslında sosyal öğrenme başlıyor. Onun için e, özellikle anneler, babalar bir ailede e, çocuk dünyaya gelmeden de önce e, dinledikleri işte <clears throat> şarkılar diyelim, konuşmaları, söyledikleri müzikler, her bir şey e, faaliyetlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yani buradan bunu çıkarabiliriz. Evet, sosyal öğrenme kuramına göre şu süreçler çok önemlidir arkadaşlar. Yani gözlem, öncelikle bir gözlem e, olur. Daha sonra özenme, daha sonra taklit etme, sonra model alma ve yaşam haline getirme ve daha sonra bunu alışkanlık haline getirme vardır arkadaşlar. Zaten atalarımız da demiştir ki ne? Alışmış kudurmuştan beterdir demişler. İşte bazı e, sosyal olarak gördüğümüz e, bir takım öğrenme süreçlerini ne yapıyoruz? Zamanla tekrar ede ede ede, ede alışıyoruz ve artık terk edemez hale gelebiliyoruz. İşte biz bunu olumlu öğrenmeler için kullanabiliriz bu tekrar olayını, alışma olayını. Ve olumsuz öğrenmeler için de bunun farkında vararak e, mümkün mertebe aynı şeyleri, aynı olumsuz şeyleri e, tekrar e, etmemekten gerek ev ortamında gerek çevrede e, alışkanlık hale gelebilecek gözlemlerden, değil mi? Duymayla gerçekleşecek öğrenmelerden ne yaparız? Çocuklarımızı uzak tutabiliriz. Aksi halde ne yapmış oluruz? Onları alıştırmış oluruz. Alışmış, kudurmuştan betere dönmüş duruma getirme ihtimalimiz, tehlikesi var. Peki arkadaşlar, insan sosyal öğrenme gözlem yoluyla neler öğrenir? Yani neler öğrenir? Aslında çok arkadaşlar, bu konuda çok şeyler konuşabiliriz. Çok şeyler söyleyebiliriz. Hani ben elimden geldiğince burada bu fıtrat eğitim sisteminde işin felsefesini anlatmaya çalışıyorum. Özetle anlatmaya çalışıyorum.
Onun için tabii her şeyi burada söylemeyebilirim. Bazen dilim sürçebilir. Ondan dolayı da e, kusurumuza bakmayınız. İşte bu e, öğrenmede e, hangi alanlarda öğrenme gerçekleşir? Hangi başlıklarda? İşte konuşma, iletişim. Yani küçük yaşlardan itibaren aslında birçok canlı arkadaşlar. Yani kuşların ötüşünü, ötüşünü mü dersiniz, insanların dil, dil öğrenmesini mi, konuşmasını mı dersiniz? Ve e, aile içinden itibaren kültür haline gelen, değil mi? Bir takım konuşma alışkanlıkları, değil mi? Hani nazik, kaba gibi, değil mi? Bazı aileler vardır. Hep bağırarak, çağırarak konuşurlar. O işte çocuklar o ailede öyle görmüştür. E bazı aileler vardır çok kibardır, değil mi? Her şekilde işlerini görürken, değil mi? Çarşıda, yolda çok nazik davranırlar. İşte bu da tamamıyla yetiştirdiği, yetiştirdiği aile ve çevreyle ilgili bir şey. İşte bunları biz e, dikkate almamız gerekiyor. İşte örf, ananeler, değil mi? Geleneklerin nesilden nesile aktarımı, işte selam verme şekillerimiz, değil mi? Farklı kültürlerde işte bayramlarda el öpmeleri, el öpme tarzları, işte moda ve mesleklere yönelme. Mesela çocuklara küçükken sorduğumuzda daha çok ya öğretmen olacağım der, ya doktor ya da polistir ya da jandarma der. Neden? Onlar onlara çünkü ihtiyaç duyar. Çünkü onlar onlarla ilet, etkileşime geçmiştir. İşte bu anlamda çocukların etkileşim alanını ne yapmamız lazım? Geliştirmemiz lazım. Ufuklarını açmamız lazım. Buradan da bunu şey yapabiliriz. İşte mesleklere yönelme dedik. E, yemek yeme alışkanlıkları, değil mi? Alışverişler, değil mi? Kapitalist sisteminde sistemin akıntısına kapılmak nasıl oluyor? İşte sosyal öğrenmeyle, popülist kültürün etkisiyle oluyor arkadaşlar. İşte bunların e, hepsine birden toplayınca e, alıp gidiyor her şeyi başına. Evet. Hele yemek alışkanlıklarımız, değil mi? Yani mesela birisi, biz iştahımız olmasa da iştahlı birisini gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Biz de yemek yiyoruz. Bakın ne kadar e, açık bir örnek sosyal öğrenmeye. İşte eğlence, özellikle eğlence yani kültürü, sektörü tamamıyla sosyal öğrenmek, özenmek, değil mi? Taklit etmekle ilgili. Belki de o kişinin içinde, değil mi? Ruhunda, fıtratında o öyle bir şey hiç yoktur da belki de. Evet. Yine sosyal medyayı kullanmak tamamıyla sosyal öğrenmeyle ilgili arkadaşlar. Zaten adı üstünde bak, sosyal medya. Bak sosyal medya, evet. İşte bunların hepsinden daha önemlisi arkadaşlar adabı muaşeret dediğimiz ahlak kuralları. Değil mi? İşte yemek yeme adabı, oturma kalkma adabı, konuşma adabı, tuvalet adabıdır. Diğer ibadetler ve diğer fiiliyatlar, tüm şeylerin bir adabı vardır arkadaşlar. Bunların da çoğu emin olun küçük yaşlardan itibaren evde, okulda, çevrede e, çocuklarımız e, e, görerek, gözlemleyerek ve taklit ederek model olarak öğreniyor. Emin olun yani bilinç altına e, yerleşiyor. Zamanı gelince, gelince aynen bir bitki gibi ortaya çıkıyor. Onun için kulak ve gözlerin e, alanına giren ortamlar çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet.
Muaşeret ve ahlak kurallarını dedik. İbadetler bu başlık altında incelenebilir. Arkadaşlar yani çocuklarımız gerçekten evde bizden ne görürse o şekilde ibadet ediyorlar. Yani düşünsenize işte Budistleri, diğer e, Hinduları, e, birçok dindeki insanların nasıl o dini e, ibadetleri, e, o dini e, törenleri yapıyorlar. İşte ailelerinden o şekilde görüyorlar. E, o şekilde e, yapıyorlar. Yani yoksa doğuştan itibaren o ibadetleri öğrendiler. Hayır, sosyal öğrenme yoluyla değil mi? Taklit, gözlem, taklit ve model olarak onları yapıyorlar. Ama ne kadar araştırıyorlar acaba? Ne kadar inceliyorlar, sorguluyorlar, analiz, sentez ediyorlar. Ne kadar doğru mu? Bu da ayrı bir konu. Daha sonra konuşacağımız. Yine dini inanç ve yaşam da aslında çoğu arkadaşlar, yani dini inançlarımız da aslında e, yine gözlem değil mi? Taklit etmeyle oluyor. E, işte asıl olan nedir? Yani dini inanç ve yaşamlarımızı, mensup olduğumuz bir takım e, hani mezhepleri falan e, da ne, yap ne yapmak gerekiyor aslında? Yani taklitten hakikate çıkarmak gerekiyor. Bu da ne olur? İşte ilimle oluyor arkadaşlar, ilimle. E, tabii burada biz daha çok e, sosyal öğrenme kuramıyla e, e, öğrenildiğini üzerinde duruyoruz. E, bunun tabii e, sorgulaması, beyin fırtınası farklı bir konu. E, bunu da herkes ileriki zaten derslerimde de bahsedeceğim. Nasibince e, anlar e, ve ona göre inşallah e, sosyal öğrenmeyi de ve diğer öğrenme kuramlarında dikkate alarak kendisini belki de bir sorgulama fırsatı olur e, bu şekilde. Arkadaşlar birinci videom bitti sosyal öğrenme ile ilgili. İnşallah ikinci videomda görüşmek üzere. Abone olup takip et, beğenmeyi, yani like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.